Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. TUPRS hissemizde sizlerle beraberiz. İlk 5 saniyelik yasalarımızı okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum. Özet olarak geçmek gerekirse bu videoda yer alan fikirler ve görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi Tüpraş'ın grafiğiyle başlayalım arkadaşlar. TUPRS Cuma günü 143.8 TL'den %0,69'luk geri çekilmeyle kapattı. Şimdi pazartesine ne olur ne biter, gelecek için hedefleri nelerdir Tüpraş'ın, şimdi bakalım arkadaşlar. Tüpraş'ı şuradan da açalım bu arada, önemli bir analizimiz olsun. Arkadaşlar TUPRS genel manada kendini yukarı atma çabasında bulunmuş tam olarak sabah saatlerinde, ama sabah saatlerinde TUPRS bu ileri atma çabasını fazla yaşayamamış diyebiliriz. Çünkü yeşil mumlar arkadaşlar yanmış yanmış ama çok az kalmış ve de kendini açık yeşil muma bırakmış MACD seviyesinde. Ve kendini açık yeşile bırakmamakla beraber mavi sarının altına düşmüş arkadaşlar seans kapanırken ve HMAV indikatörü kırmızı sinyal bırakmış. Şimdi kaç sinyalimiz var ve pazartesi ne olur onun yorumunu yapmaya başlayalım. Kırmızı 1. HMAV indikatörüne göre kırmızı dairemiz 1. İkincisi çizgilere bakalım. Mavi çizgi sarı çizginin altına inmiş. Bu kötü haber. İkincisi indikatörümüz o olsun. Üçüncüsünde de mum hafif kırmızıdan, yani boyutsal olarak büyük kırmızıya geçmiş. Bu da üçüncü olumsuz haberimiz arkadaşlar. Ve öncesinde gelen aslında önce baş hareketi yaptıran muhtemelen sell davranışı. Bu da ne zaman gelmiş? Perşembe günü sell davranışı gelmiş. Yani sat davranışı gelmiş arkadaşlar. Onun da zaten grafiğini görüyoruz. Şuralardan itibaren bir sat dalgası geliyor. Şurada kırmaya çalışmış ama yeterince mantıklı gelememiş veya hacim yetersiz kalmış olabilir. Ve kendini olumsuz bir şekilde bulmuş. Pazartesi de muhtemelen bu olumsuzluklara devam edebileceğini ben düşünüyorum. Sakın yanlış anlamayın, yatırım tavsiyesi değildir. Ama önemli destek noktalarına bakarsak eğer en azından 140.6 seviyelerin aşağısına sarkmazsa Tüpraş'ta tehlikeler çok da fazla değildir. En azından oran üstünde tutunması lazım. Yukarı anlamda bir bakarsak da şöyle en kısa vadede geçmesi gereken yerde 148.4 seviyesi arkadaşlar. Burayı şiddetle geçmesi gerekiyor. Geçemezse ve bu aralıkta devam etmesi en olan şeylerden biri şu aralık mesela 148.4 ve de şu aralıkta kalmaya devam ederse Tüpraş'ta yatay seviyeler devam edebilir. 140.8 seviyeleri arasında kalırsa yatay seviyeleri görmeye devam edebiliriz. Ama güçlü bir hacim veya güçlü bir satın al gelmedikçe, yani şu sinyalle beraber desteklenmedikçe hala buralarda bu seviyelerde dolanması ihtimal konusu söz konusu arkadaşlar.
Tahminine gelelim, tekniğine gelelim. Hemen Tüpraş'ın fiyat hedefi 113 diyor. Tabii ki TradingView biraz geride kalmış olabilir ama şimdi mantıken de 145 maksimum diyor. Arkadaşlar benim de kişisel tahminim Tüpraş'ın yaklaşık 3. çeyrek bilançoları açıklanmaya başlarken biraz daha tırmanacağını ben düşünüyorum. En azından 160'lı seviyelere doğru bir tırmanışı içerisine gireceğini ben düşünüyorum. En azından bu 3. çeyrek tahminim. Ama 12. ayda neler olur neler biter onu göreceğiz. Çünkü Kasım Aralık'ta <coughs> çok değişik şeyler olabiliyor. Bazı hisseler gerçekten pik yapıyor ve bırakıyor. Tüpraş'ta Kasım Aralık'ta neler olacak bakalım. Yani en azından 4. son çeyrek bilançomuzda neler olur? 10 fazla kestiremiyorum ama 3. çeyrek bilançosuna doğru tırmanışa girebileceğini ben şahsen düşünüyorum. Aşağılardan gelen bir yükseliş seviyeleri var. Şimdi bunu teknik kısmına inelim arkadaşlar hemen Tüpraş'ın. Teknikte neler yatıyor, neler bitiyor. Saatlikte durum olumsuz çünkü sat sinyalinin baskısı devam ediyor. Aylıkta neler var? 18 al, sat 0, sat 0, sat 0 gayet iyi. 3 tane de güçlü al vermesi gayet iyi. Özet olarak bizim için hiç sıkıntı yok gösteriyor Tüpraş'ta Investing Teknik Analiz kısmı. Tüpraş'ın hisseyi özet raporu halinde inceleyecek olursak arkadaşlar Fintables'te satışlarda sadece %7'lik bir geri çekilme var. Diğer 4 tane kalemde brüt karımız, esas faaliyet karımız ve FAVÖK net dönem karımız genel manada artmaya çalışmış bir senaryo. Özet bilançomuza bakarsak finansal borçlarımız %19 artış göstermiş, net borcumuzu %17'li kapatmaya çalışmış. Öz kaynaklar ve duran varlıklar, dönem varlıklarda da artış söz konusu arkadaşlar. Şimdi grafiğe gelip videomu sonlandıracağım. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdilik kendinize dikkat edin. İyi günler.